Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu cumada her cuma olduğu gibi sizlere yeni bir tarif videosuyla karşınızdayım. Ee, bu hafta şeker bebeği öreceğiz inşallah. Tarifi Alba tasarıma ait bir bebektir. Bebek elimde şu anda yirmi yedi otuz santim arasında, ipin kalınlığına göre büyüklüğü değişiyor. Şu şekilde bir bebeğimiz. Kafa kısmını örerek başlayacağız. Şeker bebeğimizin kafası için sihirli halka içine altı sık iğne yaparak başlıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Kısa ipimizi çekiyoruz. İlk ilmeğimize ilmek kaydırma yapıyoruz. Şimdi altı tane sık iğnemiz var. Hepsine çift batıyoruz. Toplamda on iki sık iğne elde edeceğiz ikinci sıramızda. Arkaya bir düğüm attım açılmaması için. Üçüncü sıramıza geçtik. Üçüncü sıramızda bir sık iğne bir artırma yapıyoruz. Sıra sonunda on sekiz sık iğnemiz olacak. Dördüncü sıramıza geçtik. Burada iki sık iğne bir artır yapıyoruz. iki sık iğne bir artır. Sıra sonunda yirmi dört sık iğnemiz olacak. Beşinci sıramıza geçtik. Beşinci sıramızda dört sık iğne, üç sık iğne bir artırma yapıyoruz. bir, iki, üç, bir artırma. Sıra sonunda otuz sık iğnemiz olacak. Altıncı sıramıza geçtik. Altıncı sıramızda dört sık iğne bir artırma yapıyoruz. bir, iki, üç, dört sık iğne bir artırma. Sıra sonunda otuz altı sık iğnemiz olacak. Yedinci sıramıza geçtik. Yedinci sıramızda beş sık iğne bir artırma yapıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş sık iğne bir artırma. Sıra sonunda kırk iki sık iğnemiz olacak. Sekizinci sıramıza geçtik. Sekizinci sıramızda altı sık iğne bir artırma yapıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı sık iğne bir artırma. Sıra sonunda toplamda kırk sekiz sık iğnemiz olacak.
Artırmaları hep şöyle aynı hizaya gelecek şekilde dikkat edin. Ee, ilmek başlangıç sıramızda şu şekilde e, tam böyle bir çıkıntının olduğu hizadaki artırmaların olduğu yer ilmek başlangıç yerimiz oluyor. altı sık iğne bir artırma yaptık. Ee, onuncu ve on yedinci sıralar arasında sekiz sıra boyunca hiç artırma eksiltme yapmıyoruz. kırk sekiz sık iğneyi düz bir şekilde örüyoruz. sekiz sıra düz ördükten sonra yanak kısmı için artırmalar yapacağız. on, on yedinci sıramızdayız. on beş sık iğne örüyoruz ilk önce. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört. on beşinci sık iğnemi yaptım. beş kere ard arda artırma yapıyorum. Birinci artırmamı yaptım. İkinci, üç, dört, beş. Yan yana beş kere artırma yaptım. Daha sonra sekiz sık iğne düz örüyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Şimdi tekrar yine beş kere ard arda artırma yapıyoruz. bir, iki, üç, dört, beşinci artırmamı da yaptım. on beş sıra on beş sık iğne düz örüyoruz. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. Sıra başımıza geldik tekrar. on dokuzda on sekiz ile yirmi üçüncü sıralar arasında düz bir şekilde örüyoruz. Bu yanak kısmını dolduracağız. beş sıra boyunca düz örüyoruz. Artırma eksiltme yapmıyoruz. beş sıra düz ördük. Şimdi gözlerini takacağız. Yerlerini belirledim. Ee, şu başlangıç noktasından itibaren on altıncı ve on yedinci sıralar arasında takacağız. Yani şu artırmaları başladığımız yerden oluyor. İlk artırma arasına da sekiz sık iğne boşluk bırakmıştık. İki göz arası da sekiz sık iğne boşluk olacak. Şuradaki ilk artırmamızla buradaki ilk artırmamıza gözlerimizi takıyoruz. sekiz milimetre kilitli göz kullanıyorum bunun için.
Şöyle taktıktan sonra arkasını yakıyoruz. Açılma yapmasın diye. Daha sonra şöyle mühürlüyoruz çakmakla. Şu şekilde düz olacak. Diğer gözümü de takıyorum aynı şekilde. Arası sekiz sık iğne boşluk olacak. Şu şekilde iki gözü de taktım. yirmi üçüncü sıramıza geçiyoruz. yirmi üçüncü sıramızda bu artırma yaptığımız beşer, beşer sık iğne arayla artırma yaptığımız yerlerde eksiltme yapacağız. Yani başlangıçta on beş sık iğne örüyoruz. Buralarda beşer kere eksiltme yapıyoruz. sekiz sık iğne düz örüyoruz. Beşer kere eksiltme yapıyoruz ve başlangıç noktasına geliyoruz. Şu şekilde ilk eksiltme noktama kadar ördüm. Ee, ilk artırmayı burada yapmıştık. Burada tam karşısında da iki gözü birlikte eksiltme yapıyoruz. Tam hizalamak önemli. Üçünü birlikte çekiyorum. Birinci eksiltmem, ikinci eksiltmem, üçüncü, dördüncü ve beşinci. Arasında sekiz sık iğne düz örüyoruz. Artırma yaparken sekiz sık iğne düz örmüştük. Şimdi tekrar yine eksiltmelere başlıyoruz. beş tane eksiltme yapacağız. bir, iki, üç, dört, beş. Buradan da yaklaşık on beş sık iğne kadar, ilmek başlangıç yerimize kadar yani düz bir şekilde örüyoruz. Şu şekilde yanak kısımları oluşmuş oldu. Şurada artırmıştık. Burada tekrar azalttık ve iki tarafı da yanak kısmını oluşturmuş olduk. Şimdi yirmi dördüncü sıramızdan devam ediyoruz. Artık kapatmaya başlıyoruz. Eksiltmelere yapıyoruz şimdi. altı sık iğne bir eksiltme yapıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı sık iğne bir eksiltme. Sıra sonunda kırk iki sık iğnemiz olacak. yirmi beşinci sıramıza geçtik. beş sık iğne bir eksiltme yapıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş sık iğne bir eksiltme. Artırmaları yaparken hep üst üste geliyordu ya, bu eksiltmeleri yaparken de şöyle bir sıra öncesine kadar böyle dolanıp gidecek eksiltmelerimizde. Buna dikkat edersiniz. Ee, sıra sonunda toplamda otuz altı sık iğnemiz olacak. yirmi altıncı sıramıza geçtik. dört sık iğne bir eksiltme yapıyoruz. bir, iki, üç, dört sık iğne bir eksiltme. Sıra sonunda otuz sık iğnemiz olacak. yirmi yedinci sıramıza geçtik. üç sık iğne bir eksiltme yapıyoruz. bir, iki, üç sık iğne, bir eksiltme. Sıra sonunda yirmi dört sık iğnemiz olacak. yirmi sekizinci sıramıza geçtik. iki sık iğne bir eksiltme yapıyoruz. bir, iki sık iğne, bir eksiltme. Sıra sonunda on sekiz sık iğnemiz olacak. Son sıramızdayız. yirmi dokuzuncu sıramızda da dört sık iğne bir eksiltme yapıyoruz. bir, iki, üç, dört sık iğne, bir eksiltme. Sıra sonunda toplamda on beş sık iğnemiz olacak. Kafa kısmını bitirdik. Şimdi burada bir ilmek kaydırma yapalım yanına. Bir de zincir çekip ipimizi uzun kesiyoruz boyuna dikecek kadar ve böyle içinden geçiriyoruz. Kafamız şimdi bitti. Elyafla içini dolduruyoruz. Her yeri eşit olacak şekilde kafamı güzel, kafamızı güzelce dolduralım. Kafamızı doldurdum. Bu şekilde her yeri eşit olacak. Şimdi ifade vermeye geçiyoruz. Kafanın herhangi bir yerinden batıyoruz. Gözün şöyle hemen yanından çıkıyoruz. Daha sonra şöyle diğer gözün yanından çıkıyoruz. Şöyle karşı tarafa geçiyoruz. Bu ipler gözün üstünden geçecek. Şu şekilde. Sonra tekrar yana batıp aynı ipten çıkıyoruz. Aynı giriş yaptığımız yerden kafada. Aynı yerden çıkmazsanız ipi içinde kaybedemezsiniz. Aynı yerden çıkmak önemli. Şu şekilde iki ipi de çekerek göz çukurlarını oluşturuyoruz. Buraya bir sıkıca düğüm atalım. Evet, şu şekilde göz çukuru oluştu. Aynı iple devam ediyorum. Arkasına düğüm atmıştık zaten. Şimdi tekrar yine aynı yerden giriyorum ve burun kısmını yapacağım. Şu şekilde gözün bittiği yerde iki sık iğne boşluk kalacak. Üçüncüye biz batıyoruz. Diğer gözden de yine iki sık iğne boşluk bırakıyoruz. Şu şekilde ikisini boşluk bırakıyoruz. Üçüncüye batıyoruz. Toplamda dört sık iğne de burun kısmına gidip gelip oluşturacağız.
Evet, şimdi yine kafadan aynı yerden çıkıyoruz. Şu şekilde burun kısmını da oluşturduk. Yine arkada bir düğüm atıyoruz. Daha sonra ağız kısmına ifade vereceğiz. Aynı yerden tekrar giriyoruz. Şöyle burun yaptığımız yerin altından üç sıra altta gözün de şöyle başlangıç hizasından çıkıyoruz. Burada arkada ipin hepsini çekmeyeceğiz. Biraz ip kalması gerekiyor bağlamak için. Şu şekilde şu elinizle de tutabilirsiniz. İpinizi biraz daha uzun kesebilirsiniz. Hemen bir altından batıyorum. Daha sonra diğer gözün başladığı noktaya geçiyorum. Şu şekilde. Buradan da yine bir altına batıyorum. Sonra kafadan aynı yerden tekrar çıkıyoruz. Şimdi bu iki ipimi de çekiyorum artık. Ağız çukurunu oluşturacağız. Şu şekilde ağız çukuru da oluştu. Düğüm atıyoruz arkada ve bu ipi kafa içinde kaybediyoruz. Fazlalıklarını keselim. Şu şekilde içerisinde kaybettik. Daha sonra kirpik ve kaşlarını yapalım. İğneme siyah ipimi taktım. Şöyle alttan girdim. Şu gözün bittiği yerden iğnemi sokuyorum. Şöyle iki sık iğne boşluk bırakıyorum. Bir, iki sık iğne boşluk bırakıyorum. Üçüncüye batıyorum. Tekrar aynı yere geri çıkıyorum. Bir, iki sık iğne boşluk bırakıyorum. Üçüncüye geçiyorum. Buradan da kaş için çıkacağız. Kaş da gözün bitiminden üç sıra üstüne gidiyoruz ve göz başlangıç hizasında çıkıyoruz. Şu şekilde çıkalım. Evet, kirpik kısmını oluşturduk.
Şöyle bir sıra daha üstüne çıkalım. Çok yakın olacak bu sefer. Şöyle dört sıra üstüne çıkmış oluyoruz gözün. Daha sonra şöyle kirpiğe yakın bir yerden çıkıyoruz. Buradan da diğer gözümüze geçiş yapıyoruz. Şu şekilde kaşımızı ve kirpiğimizi tamamlamış olduk. Diğer tarafı da yapıyoruz aynı şekilde. Ağız kısmına geçeceğiz. Evet, diğer tarafı da yaptım. Kirpiklerini ve kaşlarını tamamlamış olduk. Şimdi bu ağzına geçiyoruz. Pembe renk ip kullandım. İstediğiniz renk kullanabilirsiniz. İlk yaptığımız yere batıyoruz. Daha sonra diğer tarafa batıyoruz. Ve kafanın altından tekrar ipimizi çıkarıyoruz. Şu şekilde biraz da çekiyoruz kendimizde. Evet, şöyle bir alta kaydırdım şuradaki ipi. Altına düğüm atıyoruz. Şu şekilde kafanın içine sokabilirsiniz. Evet, kafa kısmını tamamlamış oluyoruz böylece. Şeker bebeğimizin kafası hazır. Bir diğer videomuzda haftaya da e, şöyle peruk, saç ve toka kısmını yapacağız inşallah. Haftaya cuma görüşmek üzere. Videolarımı beğenmeyi, kanalıma, kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.